Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki videomda sandık açılımı yapmıştım. Buradaki bulunan bütün silahları aldık. Kar doksan sekiz, A V M, M on altı, Tava, Akrep, Uzi'yi alamadık. Onu da birazdan basacağız. Son attığım short videosunda da Royal Pass çekilişimiz var. Katılmak isterseniz yapmanız gerekenleri açıklamaya yazdım. Haberiniz olsun. Özellikle söylenen şu Oğaz'a bir basmak istiyorum. Eğer çıkartabilirsek güzel olur. Kanala abone olup yorum yaparsanız güzel olur arkadaşlar. Bir deneyelim. Bismillah diyelim. Oğaz'ı alabilir miyiz? Bastım. Geçledik. Bir motor verdi. Bir motor daha verdi. Bir daha ver. Vermedi. Vermedi. İkinciyi vuralım. Arabayı alıp gideceğiz. İnat etme, ver. Aha, aldım. Tamam. Tamam, arabayı aldık. Bunlar neymiş? Carlo. Ha, destansı bana çıkmaz zannetmiyorum. Bir sonraki videolarda da arkadaşlar takip ederseniz bu motora da basacağım. Cidden şu anlık güzel yani motor. Ben buradayım diyor. Hesabımızda da buz diyarı. E, dünkü o sandıktan olan silahlar A V M, Kar doksan sekiz onlar var. Bunu takalım şöyle kalkan. Hatta ben direkt göstereyim silahları. Bizon, M G, Akrep, Tava, M on altı, A V M, Kar doksan sekiz. doksan sekiz ölüm duyurusuna getirmeye çalışacağız bugün. Evet, sandıklara geldik. Önemli olan sandığımız. Destansının birini aldık, bunu aldık, şunu almadık. Verirse güzel olur. A V M, Kar ya da M on altı çıksa üç malzeme veriyor. Şansımıza ilk onluyu vurdum. Yine bir set verdi, fırfır falan. Bir onlu daha vurdum.
Havadayken geç dedik. Boş. Biraz tekli vuralım. Geç dedim yeniden. Bir daha vurayım. Geç kapatıp bir onlu geç dedim. Bu kadar boş olamaz ya. Hiçbir şey vermiyor. Bir M on altı alır mıyız o aradan? Bir silah hiçbir şey vermiyor ya. Şuradan ver bari. Uzi'yi aldık. Romantik anlar Uzi. Devam edelim. Çok düştü, geç dedim. Full boş. Bir daha. Geç dedik. Boş. Hadi ya şu karı verse üç malzeme ya da A V M. Birinden birini verse. Boş. Bir daha vurduk. Hiçbir şey vermiyor. Böyle bir şey yok ya. P U B G, şuradan bize bir silah ver. Akrep aldık, malzeme aldık. Ha, açılıyor mu sandık? Biraz açılıyor gibi geldi. Hadi M on altı, M on altıyı ver. Yapma be, boya verdi. Boya verdi, vere vere. Çıplak dursun bakalım ne olacak. Silahların üzerinde durduğumuz için mi vermiyor ki? Geç dedim. Ana, o destansı değildi. Aha, ikincisini de aldım. Güneş İmparatoriçesi seti. Durum paylaşalım. Süperstar demiş. Oyunun dediği gibi paylaş. Abi böyle bir şey yok. İki destansı aynı kutuda nasıl verebiliyor? Silah vermiyor, destansı veriyor.
Şuna bir bak ya. İki destansı aynı kutuda. Vallahi saçmalığa bakar mısın? Hadi bakalım. Bir daha vurdum. Bu sefer geç yok. Bakalım ne olacak. Haydi ya, destansı değil, destansı değil. Silah. Destansı seti kaç defa aldım ya? üç defa verdi. Böyle bir şey yok ya. Bunu geç dedim. Evet, bomboş. Hiçbir şey yok. Gönder. Bir daha vurdum. Haydi. Evet, hiçbir şey yok. Ya. Drop yere düşünce geçemedik, geçtik. Haydi. Destansı, şuna bakar mısınız ya? O var, verdin ya, bir daha niye veriyorsun ki? Israrla onu veriyor. M on altı haydi. Akrep verdi. O da iyi. En azından. Vurduk. yirmi beş K U C'nin şu anda on dört bin U C'ye kadar indik. Destansının birini aldık. Akrep aldık. Uzi aldık. Bir tane malzeme çıkmıştı. Haydi abisi. Geç dedim. İyi bir şey ver ya. Full boş geçiyor. Böyle bir şey yok ya. elli yedi tane klasik sandık kupon oldu. Bir daha vurdum. Yapma be. O sete de dönmezsin abi ya. Yine bir şey yok. Çok güzel. Vurdum. Buradan bir bakalım. Haydi A V M ver ya da kar ver. Yapma be. Boya değil. Boya değil. İki seti de aldık arkadaşlar. Habire peş peşe set basıyor. Ne yapacağız biz o kadar seti?
Haydi ya, o değil, yanlış. Bir dönünce bir heyecan oluyor. Geç dedim. Haydi, hiçbir şey yok. Bomboş. A V M'ye verse üç malzeme, üç malzeme. Geç dedim. Evet. <laughs> Bomboş bir kutu. Habire boya basıyor. Ben ne yapacağım? Boyamız da yok. Bir yandan boya da olur da. Yani silah malzeme verse daha iyi. Boyayı satın alırız. Bir şeyler yaparız boyaya. Haydi yapma be. Ona dönmezsin abi ya. Tava verdi, güzel. Totalde yedi malzeme. Çok iyi. Çok güzel. Bir onlu daha yapıştırdık. Geç dedim. İki tane mi açıldı? Orada bir şeyler oldu ama. Evet, şuradan lütfen. M on altı. Üstteki üçlünün biri yapma be, boya verdi ya. İkidir boya veriyor, üçüncüye silah vermesi lazım. Geç dedim. Aynen, full boş açıldı. Böyle bir şey yok. Haydi yapma, o var bizde, var o. Destansı veriyor. Habire destansı üç tane oldu. Güneş İmparatoriçesi seti. O var bizde, niye verip duruyorsun ki? Bir de destansının ihtimali daha düşük. Onu veriyor, silahları vermiyor. Böyle bir saçmalık yapmışlar. Haydi. Allah Allah. P U B G Mobile bizi alay ediyor. Yine destansı arkadaş. Bu neyi böyle dört oldu destansı. Habire destansı basıyor hesap. Geç dedim. Evet, full boş. Buradan verdi verdi arkadaşlar. Eğer silah vermezse daha basmayacağım. Yok abi, boya verdi. Biz basmayalım, biraz beklesin. Burada çok gerekli bir şey yok aslında. Yok, buraya basılmaz. Premium'dan da zaten M on altıyı aldık dün.
Videom, bir önceki videomu da takip ederseniz burada gözükür. Bunda zaten elimizde şu an en son dört seviyeydi. Ölüm duyurusu falan güzel. Bir bakalım neler var. üç tane, şuna bakar mısınız? üç tane elimde olan. Kafalı bir çıkart. Şuna bir bak ya. dört tane altındakinden. Habire bunları veriyor. Evet, Uzi'yi çıkarttık. Takalım elimize. yetmiş altı diyor. İki motor malzemesi var. Klasikler dursun. Lazım olacak. yedi malzememiz var. Bunlar ne? Ha, şu araba için. Bir bakalım mı arabayı yükseltebilme şansımız var mı acaba? Araç yükseltmek için. Evet. Sanki bir kademe yükseliyor. Burada dört şey istiyor ama gerek yok ya, biz bakalım. Koltuk rengini soruyor. Arabanın dışı ne olsun acaba? Mor, yeşil, mor. Bence de mor. Evet, bence de mor. Arabayı mor yaptık. Koltuk. Yeşile ne diyor? Evet, elimizde varmış. Ha, yeterli B P yok. B P mi yok? Çık bir. Evet, elimizde B P yokmuş. Şuna bir bakar mısın? dört bin ne ya? dört bin. Parçaladık. Tamam, dursun o B P olmuş elimizde. O fiyat dediğimizde onu bir, bir ara hallederiz. Silahlara gelelim. Laboratuvar var. Sendeki. Buz diyarımız full. Ee, Kar doksan sekiz iki, gelişmiş suret beş beş dört daha dokuz. iki malzemeye Kar doksan sekiz aslında dörtlesek mi ki? Ya da onu bırakıp Uzi mesela, ölüm duyurusu var. M G üçü aslında e, basalım mı? Basalım. M G üçü basalım. M G üç ölüm duyurusunu aldık. E, tava bir üç malzeme.
Uzi var aslında. Uzi'yi de bassak olur. Ölüm duyurusu. otuz, elli, seksen, yüz altmış boy ama ölüm duyurusu olmuyor. Bugünlük biz bu kadar duralım biz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu eğer takip ederseniz tekrardan bir sandık açılımı yapacağız. Bu arada U C istasyonu da ciddi bir indirim oluyor. Ben de buradan bazen alıyorum. Takip edip alabilirsiniz. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.